Hart. <laughs> Kerevitten daha kötüydü. Ölü mü?
Dokun.
Evime, kanalıma hepinize. <laughs>
Yepyeni bir vlogtan hepinize merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Biz bugün neredeyiz? Biz bugün güzel bir kahvaltı yapmak için bir at çiftliğine geldik. Hem İpek arkadaşımızın doğum gününü kutlayacağız, hem de dedik güzel bir yere gidiyoruz. Güzel şeyler deneyeceğiz. Hayatımda ilk defa ata bineceğim ve bu benim hayalimdi. O yüzden bir hayalimin gerçek olduğu bir videoda siz de eşlik edin istedik. Önce kahvaltımızı yapacağız, sonra at bineceğiz.
At besleyeceğiz mi?
Bineceğiz.
Besleme.
Bilmiyorum aşkım.
Ben atlara küp şeker yedirmek istiyorum.
Şeker hayvanlara zararlıdır.
Ama hayır, yiyor onlar.
Arkamızdaki manzara nasıl?
Evet, arkamızı özellikle seçtik arkadaşlar.
Evet. Şimdi içeri gidelim bakalım neler bekliyor bizi. Bugün 23 Nisan.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Bugün bu bayrama özel Cansu'yu çiftliğin sahibi yapacağız.
<laughs> Aşkım 27 yaşındayım ben. Ne çok Alyoş'u arayalım bugün.
Hani.
Böyle bir alanda deneyeceğiz. Heyecanlıyım bakalım. Kahvaltıdan sonra buradayız. Böyle tatlı bir iç kısmı da varmış. Taytlar giyildi.
Özür dileyerek yani yemek yerken ama yemek yerken.
Ha, servis yapmak da zor.
Hayır.
Evet. <laughs> Açık mikrofonu.
Burası uzak diye.
<laughs> Ama bence burası daha tatlıymış.
Servis daha kolay olacak.
Balon şu an sera etkisi yaratır aşkım.
Sıcak çünkü.
Ne diyorsun ya, bakalım deneyelim.
Oğlum manyak mısın lan?
Merhaba.
Sobayı da yakalım bence.
Sobayı yine yaksaydın aşkım.
He?
Hamam gibidir oğlum.
<laughs>
Girsene, denesene bir.
Yok.
Hadi gir bir İlayda deneyelim, gör. Rutubet gör. Tamam, hadi dışarıda oturalım.
Iy.
Evet, bugün 23 Nisan olduğu için koltuğu sana ayırdık.
Bu koltuğu bana mı ayırdın? Teşekkür ederim aşkım. Sözlerime başlamadan <laughs> önce diyormuşum. Söyleyecek çok şeyim var. O yüzden susmam daha iyisi şu an.
Ha, mesela diyelim ki çiftlik sahibi olmuşsun, tamam mı?
Ne güzel. Ama çiftliğimde ne var?
İşte ne çiftliği olmasını ister, onu söyleyecektim ben.
Tavuk mamuk olsun.
At mı? Tavuk mu? Sen tavuk sevmezsin.
Sevmiyorum ama ilgilenir çalışanlarım. <laughs>
<laughs> Çalışanların.
Yumurta olsun taze o yüzden.
Ha tamam. Başka?
Ondan sonra at olsun. At olsun mu? At? Olsun, ben at binmeyi denemek ve bence çok iyi yapacağımı düşünüyorum. Bir şeyler diyorlar, at beslemek falan. Gezdireceklermiş, gel gidelim. Tipe bak, tipe bak. Bizi karşılamıştı. Hoş geldiniz. Efendim, doğum günün kutlu olsun.
Selam yavrum. İyi ki doğdun.
Selam. Ne haber?
Ha,
İyi, sizden ne haber?
İyi. Heyecanlı mısın?
Şey oldum şu an ya, çocuk gibi.
Evet kardeşim.
Ay
İyisin.
Ha, içeride mi var?
şu tarafa doğru da varmış hatta.
Ha. Şu taraflar çok güzelmiş.
Ha, gel bakalım oraya.
Tatlıymış. Burada kamp alanları da var.
Buraya bakabiliyoruz herhalde, değil mi?
Bakabiliyoruz herhalde. Ateşbaşı oyun alanı falan da diyor. Ama çok güzel görünüyor. Şimdi çiçekler de açmış ya.
He. O şeylerden burada da var.
Glamping işte.
Ha, glamping.
Çadırlardan. <laughs> Glamping.
Glamp ne?
Glamping. Bak orada yazıyor.
Glamping.
Çok güzel.
Aşkım kaç paraya buradan ilerideki ata deli gibi koşup dokunup geri gelirsin.
Bana kızarlar aşkım, yapmam bir şey. Hayır.
Nasıl ileride var aşkım?
Büyük kız o.
Hayır, tam senin boyutunda bir tane.
Küçük.
Çok güzel görünüyorlar. Güzel görünüyor gerçekten. Nerede küçük olan yok ki küçük köpüşe. Köpüşe bak köpüşe. Evet ya, yatışı o kadar tatlı ki. Mutlu biri.
Aşkım kıtlamasın şey.
Aşkım atlar hep. <laughs> Nerede Aleyna ya? Ay çok
<laughs>
Seninle aynı boyda.
tatlı. Aşkım korkutmayalım da. Bakın bakın şunun güzelliğine bakın. Burada çadırda kalmak ister miydin? Ben istemez. Bak hareketlere bak hareketlere.
Nasıl aileler?
Nasıl yürüyor?
23 Nisan'ı kutlamaya çıkartmışlar.
Ah, nasıl güzeller ya.
Sağdaki Eray'a benziyor. Biraz koyu kavruk.
Evet, diğeri de bana.
Küçük olan sana benziyor.
Küçük olan bana. Ha, at geliyor aşkım dur.
At mı geliyor gel. Bu?
He?
Niye bağırdı bu? Niye oldu?
İpek de diyor eşek gıcır diyor. <laughs>
Oy.
Yün kafalı.
Tipe bak tipe. <laughs> Burna bak burna.
Ben o kadar tanımıyorum ya babaları için.
<laughs> Aşkım.
Bak.
Bak bak şuna bak ya. Ne yapıyorsun sen?
Ben dokunamam ha. Sen dokunabilir misin?
Ya biri bana dokun derse dokunurum. Bu eşek mi? Atların kulakları var mı ya?
At aşkım bu. At at. At tabii ki de.
Aşkım dokun 5 lira. Ya.
<laughs> Çok çok korktum ama.
<laughs>
Kerevitten daha kötüydü. Ölü mü?
Dokun. <laughs>
Ne oldu?
Gel bakalım başka. Beyaz atlı prensi misin sen benim?
Evet. Evet. AI.
Bilmen lazım o zaman beyaz bir atı bugün.
AI mi? Öyle bir şey koptu.
Tezektir. Sevecekseniz sert sevin.
O ne demek? Gel bakayım.
O ne demek ya? Ha, bu sert sevilmesinden hoşlanıyor.
Ha bu öyle biri miymiş? Yemek yiyor.
Tamam, yemek yiyor, rahatsız etmeyelim. Burada eğitim alıyorlar arkadaşlar bir yandan. Oy aşkım bu çok güzel.
Aşkım gel gel, bu çok iyi, bu çok iyi, inanılmaz iyi ama bu aşağıda yemek memek yiyor.
Bu da çok güzel.
Buraya bakmıyor.
Gel bak şunu göstereyim. Bu da yemek yemeye başladı.
Gel bakayım. Aa!
Ay.
Saçları ne kadar güzel.
Taramış salarmış saçlarını.
Gel seveyim gel. Gel seveyim. Çok enteresan ya. Yani uyuyor. Gel gel böyle çeksene.
Yere yatıp uyuyor mu atlar?
<laughs>
Atlar ayakta uyumuyor mu ya?
Bilmiyorum, yere yatmış işte.
Bu biraz şey böyle göz bölgesi ayrık. Fark ettin mi?
He.
Allah. <laughs> Aşkım.
Nasıl yani? Ha, buradaki dışarıda şu an.
Allah.
Bakalım.
Çocuk ne kadar rahat biniyor ata, gördün mü?
Değil mi?
Gördün mü?
Soldaki çok iyi.
Evet. Tüyleri de tertemiz, saçları da çok güzel.
O bence bakımlı değişik bir at.
Bak yine çok güzel. Tüyleri. Tipi de çok güzel. Ama bence bu yarış atı falan olabilir. Kolyesi bile var.
Evet olabilir.
Çok bakımlı.
Ha, o zaman öyledir.
Belki de bu çocuğun atı falandır.
Heh. Aşkım geldi.
Aşkım. Aşkım ben sevemem. Aşkım ya. Sevecek misin?
Geç hadi sev, dokun dokun. Geç sev dokun.
Aşkım biraz korkuyorum.
Hı.
Oy.
Aferin sana, <laughs> çok korkuyorum.
<laughs> Deneyeyim mi?
Dene. Atlamasın ama.
Bir tane. Ne yapıyorsun? Dur, atların neresinde olmayacaktın?
O bilmiyorum ki. Kör noktası mı?
Aşkım bana çok dikik bakıyor. Ben sevemem bunu.
Hayır, seni sevdi ama galiba.
Aşkım ne yapıyorsun sen?
Dokun bakayım. Aa, burnunun oraya dokunacaksın işte.
Ne yapıyorsun sen?
Dokun aşkım.
Bir şey yapamaz değil mi?
Lan ne yapacak? Kıtlayamaz.
Bir tanem aşkım.
Çekersin elini.
Ay, çok korktum, çok korktum.
<laughs>
O da korktu.
Aa gel bakayım, bunu sert sevin diyordu.
Aşkım ben buna hayatta dokunmam. Hadi git dokun sen.
<laughs> Dişlerini gösterdi.
<laughs>
Gitti ki gel.
Sert sevmek ne demek?
Ne yapıyor? Yürüyemiyor mu acaba?
Aşkım.
Midesi mi bulandı?
İstifra mı ediyor?
Galiba. Hanginiz bağırdı bakayım?
Bu galiba.
Sen niye geri dönüp izliyorsun?
Aa, saçı neden mor onun?
Aa, onun da kolyesi var aşkım.
Ay dişler çok kötü. <laughs> İnceliyorsun, çok komik. Ne oldu bu kolay kolay lokma mı geldi bu?
Gel seveyim seveyim. <laughs> Çene sakalların gelmiş reis. Ne haber? Nasıl yani? Niye gitti? Merhaba, gel seveyim.
Çok tatlılar ya.
Gel gel. Gel. Aa, aa.
İstemiyor, istemiyor.
Dişlerini kıkır kıtırdattı. Aşkım böyle yaptı.
Ne yaptı?
Görmedim böyle. Burnunu seviyordum böyle kafasıyla itti.
Tam sen elin oradayken mi?
Evet.
Hey, çok fena.
Şöyle yapacak zannettim, anladın mı? Bak şunu.
<laughs> Aşkım sen kıt yapsa tadımız bayağı kaçar.
Çok kaçar canım, felaket kaçar.
Az önce deprem oldu bayağı 6.2 şiddetinde. Ama her şey çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Kahvaltımız geldi. Yine hiçbir şey olmamış gibi size çekmeye çalışıyorum.
Biraz da müzik o zaman. Efendim canım.
Tabağını vermem lazım.
Tabii ki.
Çok stresli bir anda olsak da.
Çift eli kullan.
Yumurtamız, şöyle peynir tabağımız, patatesimiz. Aşkım bana patates koyar mısın? Ekmeğimiz, menemenimiz geldi. Gayet tatlı.
Patates almayan var mı?
Yani o kadar kötü yaptın ki ya. Folla foş Bunu ben alacağım, tamam mı?
Evet, sağ elinle çatalı kullansam. Sağ elinle çatalı kullansam.
Of! İloşum ya.
Hayır Tolga demiyorum.
Aa!
Özür dilerim.
Ekmeğini bandırarak yeseydin daha şerefliydi.
Aha, alttaki patladı.
Tolga kendi şeysine istedi tabağını.
Alttaki patladı.
Of ya.
Şöyle uzunca bir masadayız. Ay ne güzel tabak yaptınız. Ben hiçbir şey yapmadım. Hemen hazırlıyorum kendime. Ev patatesi çok seviyorum ama hiç yapmıyorum. Aşkım iyi misin?
İyiyim iyiyim. Telefon görüşmeleri yaptık, kendimize geldik. Ne? <laughs> Eksimi söylüyorum, eksimi. Somon ekmek ne ya?
Evet.
Evet.
Bir de salça.
Buraya bir köy ekmeği gerekiyordu.
Sürmeli bir şey.
Acuk acuk acuka acuka.
Ha, sürmeli bir şey, evet.
Buraya.
Evet yani bir şeyler
Şu yumurtalı ekmek herkesin mi?
Evet.
galiba. Ben yemiyorum zaten olabilir.
Bir tane alsam olur mu? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kahvaltıya 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Ben şu an anlamıyorum ne yediğimi.
<laughs>
Şu an ben de doymak için yiyorum.
İyi iyi. 6.
Bence iyi, güzel. <laughs> İyi deyip altı diyemezsin. İloş'um kaç veriyor?
7.
Tolgiş yeni attı ağzına lokmasını. Bir dakika.
Ne o?
9.
Neye? Ne? Kahvaltıya.
Kahvaltıya. Benim köy ekmeğim olsa 9.
Bir iki şey eksik. Bir de sıcak bir iki bir şey daha istiyorum.
Sucuğumsu gibi bir şey değil mi?
Evet ya. Sucuk. Muhlama.
Ya da börek, börek.
Evet.
Gözleme. O yalan da.
Gözleme. Aa, çok güzel giderdi. Aşırı iyi giderdi sana.
Bulduğunuzu yiyin işte.
Sağ tarafı
Benim doğum gününü kutla bakayım.
Senin de doğum günü kutlu olsun. Kaçında peki?
Ne yapayım?
Daha değil. 20 Mart günü.
Hiç laf olmaz.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar tatlı bir pastaymış o. İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. <laughs>
Videoda saralım.
Bu arada böyle üçlü evli olacağız.
Abi biz evliyiz.
Öğütler verelim İpek'e.
Doğum günün kutlu.
Sen söylemeden teşekkür edecek.
Bugün şimdi ben size sorular soracağım. Hep beraber bir istişare yapacağız.
Tabii.
Tamam.
Gel.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Öncelikle şöyle girişimizi yapalım.
Ne? Değil mi bu?
Evime, kanalıma, hepinize. <laughs> Şimdi size diyorlar ki size bir şey yapacağız. Ya geçmişe gideceksiniz ya da geleceğe götüreceğim sizi.
Tamam.
Yıllarını mıllarını siz belirleyebilirsiniz. Yani ya 100 yıl geriye, ya 79 yıl geriye ya da 79 yıl ileriye vesaire. Geçmişe mi gitmek istersiniz, geleceğe mi gitmek istersiniz?
Ben bu yaşımda mı gideceğim yani şu anki halimle mi?
Tabii tabii. Aynen.
Bu kafayla.
Aynen. Tabii tabii.
Peki kalacak mıyım o zaman da? Yoksa geri dönebiliyor muyum?
Çok soru sorusun der. Detaylı sormayacaksın.
Ama bir şey diyeceğim, çok parametre var.
Hayır.
Kalacaksın, kalacaksın.
Ha, kalacağım orada, yaşamaya devam edeceğim artık.
Artık oradasın.
Kalacaksın.
Oradan hayatını sürdüreceksin.
Kalacaksın. En az 5 yıl orada kalacaksın. 5 yıl sonra geri dönebilirsin.
Ben söyleyeyim mi? Avrupa Yakası'nın çekildiği dönem kaç oluyor? 2005'e falan girdiler onlar.
Ay ne güzel dönemler o zamanlar.
2005 falan aynen.
2000'lerde bu yaşta olmak isterdim.
Ama bak sorudaki şu detayı atlıyorsun. 100 yıl geriye de gidebilirsin bu halinle.
Ha, gerek gitmem o kadar. 2000 iyi.
21. yüzyıl çocuğuyum ben diyor. İstemiyorlar gelsin.
Tamam, okey. Sen öyle mi dedin yani?
Evet.
Avrupa yakasına mı gitmek istiyorsun aşkım? Bu mu hayalin?
<laughs> Hayır, Avrupa Yakası'nın olduğu dönem. 2005 falan, 2000'ler.
Ben de geçmişe gitmek isterim. Çünkü geleceğe gidersem artık olan olmuştur. Ama geçmişe gidersem olmadan bir şeyi değiştirebilirim.
Artık olmayan olmamıştır.
Ne değiştireceksin? O zaman yakın geçmişe gideceksin.
Hayır ama elimde bu yapabilme gücüm olsun isterim. Geleceğe gidersen artık olan olmuş zaten.
Ama hangi yıla gideceğim?
Niye gidiyorsun ki? Onu göreceksin birazdan zaten.
Ama
Anladın
Ama şimdi 1000
dönebilirsin.
mı?
yıl sonrasını göremeyeceksin ya. Şimdi adam diyor ki sen 1000 yıl sonrasına da gidebilirsin görmek için diyor. Ama 5 yıl kalacaksın diyor. Ya 1000 yıl sonra dünya ne halde olur ben şey yapamıyorum çok.
Tabii gidebilirsin.
<laughs>
Hayır, ben bilmek istemiyorum.
Evet işte ben o yüzden geleceğe.
Tabii bir gidiyorsun kara kutu.
Beni hiç ilgilendirmez. Ha,
Aa,
Allah
ne oldu
iptal.
kalmışım
5 yıl ne yapacağım?
artık şimdi ama hayır, geçmişte de en azından ne olduğunu biliyorsun mesela, anladın mı?
5 yıl içeridesin.
Yani verem dönemine gitmezsin hani. Kara hindiba.
Zaten.
Kara hindiba değil o. Ne o?
Kara indiba. Kara veba.
Kara hindiba. Kara <laughs> hindiba.
Veba.
Ben çok sallıyorum ya.
Çiçekti o.
Ben 70'lere giderim ya.
Bu yaşlarda.
Aşkım tam senlik dönemler
Tam benlik
Evet.
ya.
dönemler arkadaşlar.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Böyle gidebilirsin ve okeydir yani.
Şu an bu kombinle 70'lere, şu sadece yarım fermuar sanırım o dönemler çok yok.
Evet.
Daha farklı bir şöyle.
Sen getirmişsin 70'lerde
Ben
Evet evet.
ona.
tabii moda ikonu.
Aynen.
O zamandan da bir altın rezervi.
Aynen.
Bugünlere milyoner olarak döneriz, 10 numara
Oo, doğru doğru.
Evet evet.
bence.
Güzel. Ben nereye giderim biliyor musun? 90'lara giderim. Çünkü ben 90'lar Türkçe pop'taki bütün şarkıları baştan sona ezbere bildiğim için giderim orada şov yaparım ve derim ki
Bir şey diyeceğim.
Şey yapsana.
Daha çıkmadan Aşkın Nur Yengi'ye şarkı yazıyor.
<laughs> aynen aynen.
<laughs> Bak sen bunu söyle.
Gel ben sana öğreteyim.
Plakçı ol. Bu şarkı tutacak, bu şarkı tutmayacak da.
Evet. Fıçı fıçı fıçı.
Geçmişe gitmek çok mantıklı abi düşünce.
Ha, biliyorsun.
Geçmişteki her şeyi biliyorsun ya.
Evet.
Şimdi Türkiye'de yatırımsal olarak bile sadece
Evet.
Sen zengin olursun ya.
geçmişe gitmek. 2 yıl öncesine git, anladın mı?
Üçümüz de geçmişe gidiyoruz sen.
Ben geleceğe giderdim arkadaşlar.
Ne kadar gelecek?
Aa.
Yaklaşık 50 yıl sonrasına gitmek isterdim.
2000?
Ortalama yani çok
Kaçtayız?
75.
75.
yaşlılığımı hani hemen hemen yaşama ömrümün geçeceği süreyi orada görmek isterdim ki oralarda neler
Ha bir dakika.
Geri geleyim.
Ama
oluyor diye.
Sen 2025'te sen
geri gelmeyeceksin.
Geleceğim aşkım, nasıl dinliyorsun?
2000 hayır 5 yıl sonra geleceğim diyor ya.
5 yıl sonra geri geleceksin dedim.
Sen 2075'teki halini görebilecek misin peki geleceğe gitsen?
Ben çok üzülürüm o zaman.
Evet, göreceksin.
Tabii göreceksin.
Zaman öyle bir şey.
Her şeyi göreceksin.
Zaman.
Dışarıdan izliyorsun kara kutu gibi.
Evet, zaman çizgisel değildir.
Aşkım biraz uyumadı şu an dediklerin.
Bayağı zamanda yolculuk ama şey...
Kara kutu gibi izliyor muyum,
Tabii tabii.
Her
orada yaşıyor muyum?
Doctor Who.
kara kutu dediğim yani izliyorsun, istediğin insanın ruhuna da girebilirsin.
Tabii.
Ne?
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok.
<laughs> Hayalet gibi dolaşabiliyorsun.
Uydurma artık, yeter. Bu arada geçmiş geleceğe gittiğinde kendine dokunursan örüntü bozulur.
Patlıyorsun falan. <laughs>
Evet.
Evet.
Filmler bunu öğretti bize aşkım.
Evet.
Ne diyorsun ya?
Gelecekteki seni görmemesi lazım.
Geleceğe dönüşte öyleydi falan. <laughs>
Sırf senin
Anladım.
Tutabiliyorsun falan bu.
yüzünden biz gelemeyiz oraya.
Einstein'ın
Evet, bazı parametreler
Tabii.
izafiyetiyle alakalı şimdi.
bozuluyor öyle olunca. Evet.
Benimki göster.
Yapayım mı? Öyle yapsana gerçekten atın üstünde.
Evet, yapayım da. Yapayım da atsın beni.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Diyeceğim şekerim.
Halil sen ters binsene.
Olur.
Nasrettin Hoca gibi.
Olur. Ben diyorum bana bir ok versinler, şöyle bir fotoğraf çekilelim.
Siz daha önce hiç bindiniz mi?
Hiç binmedim ben. Beni bir tek taya bindirdiler küçükken.
İlk defa.
Kay geçmişi var.
Anlaşılıyor mu çok?
Çok da bunu bineriz. Sakin ol. Oy. <laughs> Nasıl yani? Ne olacak şimdi? Halil önünde engeller var.
50 lira sıkışmış kapıya.
İpek nasıl? Nasıl?
<laughs>
Ya bir elinde kamera bir elinde telefon, gördün değil mi?
Evet hocam, yakaladım.
Ya ya.
Emek var.
<laughs>
Hadi. O kadar Eray, o kadar iyiydi ki. Çektin mi fotoğrafı Eray'ı? Herkes dalga geçiyor.
<laughs> İlk başta çok gergin hissettiriyor. Ama sonra şey oluyorsun, alışıyorsun.
Aynen aynen, kesinlikle ya. Çok rahatlıyor.
Çok güzel bir şeymiş.
Evet.
Evet, ben de istiyorum.
Aynen.
Eğitim alıyorlar işte aslında. Veriyorlarmış. Yarım saatte geldik aslında biz. Hafta sonları bir gün gelinebilir.
Büyük ihtimalle yapacağız böyle bir şey.
Yapalım ya, bana da verdin.
Tamam.
Evet.
Kız hoca biniyor. Çok hoşuma gitti. Bir anda şey yaptı.
Aşkım seninki gitmek istemiyor galiba.
Bak vuruyor. Bir parça boyu var, panik gibi şey, panik gibi diyorum.
Abi bundan da korktum.
Süs köpekler oluyor kaçıyor.
Pony değil mi zaten bu?
Eşek çok güzel ya. Goy goya baba.
Ben burada duruyorum. Sen baktım oraya kaçmışsın. Beni alsana.
Aşkım arkasına geçeriz yanlışlıkla.
Tamam, beni niye almadın oradan?
Nasıl alacağım, video çekiyorsun şimdi.
<laughs> Aşkım.
Bu çok fena bu.
Bu hat çok fena. Zorla şu an şey yapıyor. İçeride sağ tarafta böyle hasımlısı varmış. O yüzden oraya gitmek istemedi. Diğer tarafta bir tur attılar. Burada iki anne baba ve çocuğu var. Ya o kadar güzel ki. Yerim seni, yerim, yerim. Sevdirmiyor. <laughs>
Sen dokun dokun sev, bir şey yapmaz.
Özgürlüğü.
Bana mı geliyor?
Tedirgin de biraz.
Ya.
Onun tedirginliğini.
Ya.
Ne Eray canlandırdı hayvanı.
Vallahi sevdim sağdaki.
<laughs>
<laughs> Kap bir tanesini.
Nasılsın? Ha? Tosun Paşa.